Botoks yaptırmak caiz midir hocam?
Botoks dediğimiz şey de evet, yani bu güncel meseleler bunlar.
Evet.
Maalesef insanlarda bu hususlarda şöyle izah etmeye başlayalım. Yani kıyamet günü benim çok etkilendiğim bir şey var. Mevla Celle Celaluhu mahşerde insanlar, kullar hesap görülürken, insanlar mahşerde hesap görürken bir takım insanlar sualsiz cennete girecekler. Melekler diyecek hoş sefalar getirdiniz, ne güzel. Ancak millet daha mahşerde hesap görüyor, siz cennettesiniz. Onlar diyecek ki yani bizim insanlardan bir farkımız yok. Onlar gibi namaz kılar, ibadet ederdik. Onlar gibi oruç tutardık. Ancak biz Allah bize neyi mukadder kıldıysa efendim ya bizim evsafımız, halimiz, boyumuz, tipimiz, yani bizim şeklimiz, şemailimiz hepsine razı olurduk. Yani Allah bize bunu mukadder kılmış. Demek ki Mevla'nın mukadder kıldığına biz de razıyız. Allah nasıl istiyorsa febiha ve nimet, o ne güzeldir dedik ve asla kaderimize itiraz etmedik, razı olduk. Melekler diyecek ki siz çok büyük iş yapmışsınız. Ben bu meseleden çok etkilendim yani. Allah daha büyük tesir nasip etsin.
Amin.
Onun için yani biz bir defa hayat yaşıyoruz. Allah'ın mülkünde itirazlarla ahireti berbat etmeyelim. Bu işin şakası yok. Allah'a itiraz efendim büyük bir cüret olur. O vesileyle şimdi bahsettiğiniz o botokstur vesaire ne yapıyor? Kaşına, gözüne, yüzüne, işte bir yerlerine efendim bir şeyler dolduruyor. Efendim yastığa pamuk <laughs> doldurur gibi orasını burasını böyle. Bu durumda çok çirkin bir durum ortaya çıkıyor.
Evet.
Başlangıçta 3-5 gün böyle gidiyor ama ondan sonra başlıyor efendim gevşemeye, efendim lastiğin havası iner gibi pörsümeye. Çok çirkin bir durumlar ortaya çıkıyor. O vesileyle yani İslam'da efendim botoks var mıdır? Vardır. Botoks vardır. Nedir? Abdesttir. Abdestle insan yaşlandıkça pirifani olur.
Evet.
O ne yapıyor? O losyon işte vesaire sürekli vücudunda masaj yaptırıyor sana. Yaşlanan insana bir bakıyorsunuz pirifani oluyor veya yaşlı bir büyük nene oluyor. Bakıyorsunuz 70, 80, 90 yaşında yüzü nurani nur gibi parlıyor. Niye böyle oluyor? İşte o <laughs> yüzüne abdestle 5 vakit abdestle ne yapıyor?
5 vakit abdest ve onu
Makyaj yapıyor.
nemlendiriyor.
Yani yüzünü nemlendiriyor.
Evet.
İşte abdest makyajıyla <laughs> yani ne yapıyor?
Botoks yapmış oluyor.
Taptaze efendim kalmış oluyor. Onun için biz abdestimizi alalım, guslümüzü alalım. Her gün sabah kalktığımız zaman yüzümüzü yıkayalım. Efendim yaşlandığın zaman gencecik olursun yani. En güzeli o.
İnşallah.
Öyle sağ solu efendim gerdirmekle.
Allah razı
Ondan sonra da oradaki şeylerde, dikişler de tutmaz, patlar.
olsun. Patlayınca
Efendim hurdaya döneriz yani. Evet.
Allah muhafaza eylesin hocam.
Allah muhafaza etsin.